Herkese merhaba, ben Özcan Macit, Panayır Home'un kurucusuyum. iki bin yirmi senesinde e, e-ticarete başladık. iki bin yirmi bir senesinde Dodo Yazılım'la tanıştık. Birçok farklı pazar yeri kullandığımız için ve hepsinin de takibinin ayrı ayrı zor olduğu için bunları Dodo Yazılım'la tek bir çatı altında birleştirdik. Fatura süreçleri çok hızlıydı. Stok takibi çok harikaydı. Tüm pazar yerleriyle entegreydi. Bu şekilde ürünlerin fatura takibi, ürün stok kontrolü ve pazar yerindeki eşleştirmeleri çok rahatlıkla yapmaya başladık. Tüm muhasebe programları ve tüm kargo firmalarıyla entegre olduğu için kargo süreçlerini ve faturalama süreçlerini çok rahat ve kolay bir şekilde yapabiliyoruz. Kargolarımız ciddi derecede düşüktü. Yani siparişlerimiz daha az geliyordu. Ee, pazar yerleriyle eşleşmelerde büyük sıkıntılar yaşıyorduk. Ancak Dodo Yazılım'la tanıştıktan sonraki ilk senede satışlarımız beş on kata kadar arttı. Aylık dört bin beş bin kargo çıkartır hale geldik. Ee, herhangi bir durumda yedi yirmi dört destek alabiliyoruz. Hem WhatsApp üzerinden hem ticket olarak hem de canlı olarak tüm desteği bize sağlıyorlar. Panayır Home olarak biz Dodo Yazılım'la çalışmaktan çok memnunuz. Dodo Yazılım'la e-ticaret artık çok kolay.